Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Lavanta ile beraber şu yeni görmüş olduğunuz yeni gelen petler var ya. Bunların onlusunu açıyorum. Heyecanlı mısın Lavanta?
Evet.
Şimdi lavanta için bir kere gösterelim. Lavanta unutmuş olabilir. Lavantacığım buradan hangisinden çok beğendin?
Tavşan Fluffy.
Ben de Fluffy çok beğendim. İkinci Trix olabilir. Trix şu.
Evet, o da güzel.
Üçüncüsü Nura bana göre.
Evet.
Nura çok tatlı bence.
Hı hı.
Ama neyse. Winner yapabiliriz belki.
Hadi bakalım bize ne çıkacak.
Bir tane bu.
Açıyor muyuz?
Elmaslarım gitti diye üzülüyorum. Çıkacak diye <laughs> seviniyorum.
Kaç tane elmas gidiyor?
Yok ya, 7 tane gidiyor bir tanesine ama değerliler yani.
Hem para veriyoruz hem de açarken 7 elmas mı gidiyor?
Olsun. Dokunacağım mı?
Dokunacağım.
Dokun.
Pıt. Aa, bundan vardı bizde ama güzel.
Ay. Ya, yok, yanımızda uçmuyor ki bu pet.
Yok mu ondan bizde?
Bak yanımda uçan bu yoldaş, bu da pet. Ay çok tatlı. Bu çok zayıf anne.
Zayıf mı?
Ben buna yemek yedirteceğim.
Hı.
Videodan sonra bu yemek yiyecek arkadaşlar. Unutturmayın bana. Çok zayıf bu. Bir deri bir kemik kalmış.
Hadi bunu da sen aç.
Tamam, bunu da ben açıyorum. İnşallah.
Hadi tavşan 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 tavşan.
Nura, Trix'e de Fluff'ı istiyorum ben. Ay çok heyecanlandım.
Pasaklıymış.
Olsun.
Çok tatlı bir isim.
Ne?
Hadi tavşan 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 tavşan.
Dur, biz çıkartamadık. Trix'i çıkar. Ay. Ha, bir şey oldu arkadaşlar. Bu arada bak oğlum, merak etmeyin. Trix. Ay. Trix çıkmış. Ay çok tatlı. Bu biraz daha kilolu. Ay çok tatlı bunlar arkadaşlar.
Hmm.
Çok beğendim. Arkadaşlar belki başkalarının videosunu görmüşsünüzdür. Siz onun ayağından tutuyorsunuz. O sizi uçuruyor. Yani böyle bir şey. Bunu açalım. Bir sen bir ben yapacağız.
Tamam.
Ay hadi.
Hadi bu kez tavşan gelsin.
Tavşik gelsin.
Tavşik istiyoruz. Tavşik istiyoruz.
E?
Neden olmadı?
Hayırdır? Olmaz, hayırdırlamaya gidiyoruz.
Ay çok yavaş.
Heh. Neyse. Bir dakika, ben internetimi kapattım mı? Kapatmamışım. İnternetim 3 saattir gidiyormuş.
Bu arada arkadaşlar 3 saat dedim yani telefon bakma sürem sanmayın sakın. Bu arada lavanta açıyor.
Ya bu tamam tavşan.
Olsun belki birine bir yaparız lavanta, üzülme.
Ama ben tavşan istiyorum.
Olsun. Kaç tane açtık? 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tamam.
3 tane açtık.
Kazıklanmak. Bak tavşan çıkmazsa şikayet etmeye gidiyorum ben oyunu.
Tavşan tavşan baksana. Tiki tiki yapsana.
Bu çıkmazsa depresyona <laughs> girerim ben.
Bu sefer tavşan çıkacak bence. Ya yine tahmin edemedim.
Çıkma! İstemiyor mu sen de? Neyse ben normalce açacağım arkadaşlar. Hiç üzülmek yok. Kendimizi motive ediyoruz. Hiç kendimizi üzmüyoruz. Normaliz. Ay çok.
Çok güzel.
Ya hadi lütfen artık tavşan ağlayacağım.
Ama o da çok güzelmiş. Bayıldım.
Evet. Sen favorin ama tavşan.
Hı hı.
Hadi lütfen gel. Ağlayacağım. Lavanta geç ağlayacak gibi şu an. Ya.
Aa, yine mor hadi ne olur tavşan bir tane çık ya.
Tavşan çıkmazsa bir daha alacağım.
Hayır tabii.
Alacağım.
Ağlama.
Ya. Normalce açıyorum arkadaşlar. Lavanta hiçbir tepki vermeyeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı gülüm?
Tamam gülüm.
<laughs>
Tavşan geldi.
Tabi gördünüz istersiniz değil mi? Vermem I love. Favorim.
Tavşan.
İnşallah 3 tane çıkarsın.
Bakalım. Mor de güzeldi.
Ben bunu kaçırıyorum arkadaşlar. Bu benimdir.
Nereye gidiyoruz?
Arka yerlere gidiyoruz. Arka sokaklara gidiyoruz.
Neden?
Arka sokaklar filminde oynayacağız. <laughs> Çok tatlı bence.
Hı hı.
Neyse arkadaşlar, Fluff çıktığına göre ben mutluyum.
Kaç tane kaldı? 3 mü?
Dur.
3 kaldı.
1, 2, 3. Evet 3 tane kalmış.
Hadi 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 hadi.
Neyse üzülme be gülüm. Üzülme be gülüm.
Üzülmüyoruz şekerim, artık çıktı yani. Tavşikimiz var.
Evet ama ben şu an Uğur Böceği'ni de istiyorum. Uğur Böceği çıkar inşallah. Değil mi?
İnşallah. Ha, 3 tane morişimiz oldu ve moriş çok tatlı, uzaylı gibi.
Ne? Ama birine bir yapabiliyoruz mor işi.
Ne güzel. Çok güzel.
Hı, lavanta.
Hadi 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 hadi, ne gelecek ne gelecek ne gelecek.
Ay.
İkinci tavşikimiz.
Bir tane daha tavşik gelirse mutluyum. Tavşik ya da Uğur Böceği. Tavşik ya da Uğur Böceği.
Uğur gelsin canım.
Ugur, Ugur. Ugur gel. Yok ya siz beni Ha tamam. Kazıklıyorlardı beni arkadaşlar 14 elmas.
Uğur böceğimiz yok.
Neyse yeni petlerimiz yaygın mı? Yok. Sıra dışı muhtemelen. Ama değil. Nadirler.
Nadirler.
Yok, efsanevi bence. Oo, 103 pet olmuş. Bunlar arkadaşlar. Şimdi partilere gidip şey almaya çalışalım mı? Şu Trix. Trix'ten 3 tane almış. Uğur böcek almaya çalışacak.
Hı.
En fazla Trix'ten var.
Bir de Nora'dan var.
Evet ama ben Trix'i vermek <laughs> istiyorum.
Olur.
Trix benim sinirimi bozdu birazcık. Vii diye çıktı bir. O da yüzüne çıkmadı ya. Ama Trix de güzel. Neyse arkadaşlar devam edelim. Ablan Star Canım yazmış ismini.
<laughs>
Altan.
Nedense buraya gelince uykum geliyor.
Odamdayız şu an. Arkadaşlar benim stüdyom yok. Ben stüdyosuzum acaba neden?
Stüdyo mu Defne?
Çok pahalı arkadaşlar yani.
Kızım kim temizleyecek?
Aynen yani. Stüdyoda ofiste falan çalışsam anca temizlikçi olurum yani.
Uydurma.
Bu hademe olurum anne.
Neden?
<laughs> Anca o boş olur.
Neyse oyuna dönelim.
Evet. Sonunda bir şey yani. Ben şimdi adı neydi? Dur bir filmden hatırlamaya çalışayım. Tetikki'ydi adı. Şimdi hatırladım. Fluff favorim ama.
Hı.
Fluff'ı asla favorilikten çıkarmam. Hay Allah'ım. Arkadaşlar Trix mi Nuro mu? Bence Nuro daha tatlı, Trix'i verecek.
Aynen Nuro daha tatlı.
Mor olan biliyorsun değil mi?
Tabii ki biliyorum.
Ezberledi. Tiki yazacağım şimdi. Tiki. Ay. Tiki. Tiki istiyorum. Tiki. Tiki ver bana. Yok ya, küçük hayal etmiş. Tiki'ye verirler mi ya? Tiki. Tiki verin bana.
Tiki. İstiyorum. Arkadaşlar ben şimdi kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.